Sen insan mısın dedik, Mesut Aydın dedik, yaşam içinden birçok yaşanmışlıkları sizlerle bugüne kadar paylaşmaya çalıştık. Unuttuğumuz bazı ananelerimiz, bazı ihmal ettiğimiz konulara ufak tefek dokunuşlar yaptık ve hatırlatmalar yaptık. Bugün de yine konumuz hepimizin en yakından ilgilendiren bir konu. Sinirlenmek ve öfkelenmek. Niye sinirleniyoruz, niye öfkeleniyoruz? Bunları bugüne kadar nedenini hiç düşündük mü? Düşünmedik tabii. Bazen öyle bir şey oluyor ki hiç görmediğimiz, ilk defa karşılaştığımız bir insana kin duyup öfkeleniyoruz. Bazen de sinirleniyoruz. Bazen bu ileriye gidiyor, kavga edip birbirimize kötü hareketlerde bulunarak belki yaralamaya, belki öldürmeye kadar gidiyor. Peki sebep? Yok bir sebep. Ne işte bana yan gözle baktı, ne işte bana şöyle yaptı, ne işte bana şunu yaptı. Ya niye sinirlendiğimizi, niye öfkelendiğimizi bilmeden birdenbire neden parlıyoruz o zaman biz? Sonuç, sonuç hüsran, sonuç hasar, sonuç zarar. Bakın bugün ne oldu biliyor musunuz? Bugün kırmızı ışıkta arabalar durdu bir kavşakta. Duran arabaların içerisinde sarı ışık yandı. Sarı ışık yandığı sırada öndeki duran arabadan sonraki en onuncu araba kornaya basıyor. Ba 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 ba. Neden basıyor? Sen kornaya basınca o birinci araba sarı ışıkta geçecek mi? Yani belki en uzun ışık süresi kavşaklarda bir buçuk dakika veyahut da bir dakika. En uzundan bahsediyorum. Kısalar zaten yirmi beş saniye, otuz saniye. E o zaman o bir buçuk dakikalık beklemenin verdiği bir şey sonucunda rahatla gideceğimiz yere gitmek varken o bir buçuk dakikayı bir sinir ve öfkeyle hem trafiği alt üst edip hem durdurup hem de insanlarla kavga ederek polislik olmanın derdi ne? Niye öfkeleniyoruz? Çok kolay öfkelenmek, sinirlenmek. Ya bu adam sen hayatında belki hiç görmeden ilk defa karşılaşıyorsun. Hele hele bir de şu yok mu? Yolda geçiyorsun, birisinin omuzu çarptı senin omzuna.
Argo bir kelimeyle kör müsün? Bir soru. Belki kör, gözü seçmiyor, görmüyor. Yani bunları hiç düşündünüz mü? Peki bunun temeli nerede yatıyor? Temeli baştan beri hep konuştuğumuz şeyler. Aile içerisinde. Aile içerisinde çocuklarımızı nasıl yetiştirirken birazcık önemsemek gerekiyorsa o zaman, çünkü çocuklar ilk derslerini, ilk e, hayat tecrübelerini aile içinde alıyorlar. Anne babada görüyorlar veya yakın akrabalarda görüyorlar veya sokak arkadaşlarında görüyorlar, okul arkadaşlarında görüyor ama her şey ailenin içerisinde başlıyor. Ailenin içerisinde bu kin ve öfret duygularına sahip olamayan insanların yetiştirdiği çocuklar toplum içerisinde peki nasıl davranacak? Hiç düşündünüz mü? Benim çocuğum nasıl davranacak? Kime ne diyecek? Ondan sonra da çocuk belli bir yaşa geliyor, anne babaya sinirleniyor. Ve diyor ki sen nereden bileceksin? O senin zamanındaymış. Hadi oradan. Hadi canım. Bunlar tabii yumuşatılmış halleri. Bir de bunun yumuşamamış hallerinde anne babayla diyaloglar var. E, bu çocuğa bunları kim öğretti? Çocuk sokaktan almadı ki bu dersi. Senden, benden aldı, anneden, babadan aldı. E, şimdi evin içerisinde belli kurallara anne baba uymadıysa, yaşam kurallarına, evin içerisindeki kurallara anne baba uymadıysa, bu çocuktan uymasını bekleyebilir miyiz biz? Bu çocuk önce evin içerisinde uymayacak, sonra sokakta uymayacak, sonra okulda uymayacak, sonra toplum içerisinde, iş hayatında uymayacak bu kurallara. Kuralsız, sınırsız bir özgürlüğe sahip olmak isteyecek. Kural tanımayacak ve en ufak bir şeyde de öfke ve kinle bağıracak, sinirlenecek, hakaret edecek. Belki bu kavga boyutuna gidecek. Belki bu daha kötü şeylere sebep olacak. O zaman bu çocuğa biz bunu öğretmek yerine çocuğumuzla bu iletişimi daha iyi kurarak topluma daha güvende, daha güvenli, daha iyi insanlar yetiştirmek varken ne bu kin, ne bu öfke. Ya hayatta görmediğimiz insanlara bunu yapıyorsak, gördüğümüz, bildiğimiz insanlara daha kötü davranabiliyoruz. O zaman siz bunu iyi bir düşünün bence. Neye sinirleniyoruz? Niçin sinirleniyoruz? Niye kin duyuyoruz? Niçin kin duyuyoruz? Niye öfkeleniyoruz? Niçin öfkeleniyoruz? Nedir kastımız? Nedir alıp veremediğimiz? Nedir bizi zorlayan sebepler?
Suçumuz ne? Suçu ne? Karşıdakinin suçu ne? Birbirimizi dinlemeyi bilsek zaten bunlar çözülecek. Birbirimize saygı, nezaket çerçevesinde bir şeyler bir şekilde davransak bunlar çözülecek. Ama saygı olmadığı yerde sevgi olmuyor. Nezaket olmuyor. Birbirimizi dinlemeyi bilmiyoruz. E birbirini dinlemeyen insanlar nereye kadar, neye varacak? Ve bu insanların oluşturduğu topluluklar ne olacak? Zaman her zaman gelişiyor. Alternatifler çoğalıyor. Bu gelişen süre içerisinde insanlar birbirlerini yenilemek zorundalar. Ama insanlık duygularını kaybetmeden yenilemek zorundalar. Vefayı unutmamak zorundalar. Kişiliklerini yitirmemek zorundalar. Yoksa ne sen ne ben bunu durduramayacağız. Trafikte başlayan öfke, kin başka yerlerde devam edecek. Siz anladınız onu. O zaman kime bu öfke, kime bu sinir, kime bu kin, kime bu nefret duygusu? Gerçekten sağlıklı bir toplum yetiştirmek için aile içerisinde davranışlarımız, çocukları alacağı her şeyi bizden alacağını bilerek davranışlarımıza, hareketlerimize dikkat etmemiz lazım. Bence de siz bir kez daha şöyle bir bakın. Geriye dönüp bir bakın. Olayları gerçekleştiren, birbirlerini vuran insanların arkasındaki sebepleri bir bakın. Hiç birbirini tanımayan insanlar birbirlerini vuruyorlar. Hiç birbirini tanımayan insanlar birbirlerine kavga ediyorlar. Spor olsun diye yapmıyorlar. Peki bunun arkasındaki sebep ne? Nereden başlamış? Nereden nereye gelmiş? Bence bir kez daha kafamızı iki elimizin arasına alıp düşünelim. Geleceğimizi kime teslim ediyoruz? Gelecekte bu çocuklar bizim çocuklarımız, bu toplumu oluşturacak, bu yönetimi oluşturacak, belli yerlerde yöneticiler olacak, belli yerlerde siyasetçi olacak, belli yerlerde patron olacak, belli yerlerde işçi olacak, belli yerlerde üretici olacak, belli yerlerde de tüketici olacak. O zaman biz geleceğimizi kime teslim edeceğimizi, nasıl teslim edeceğimizi ve ona ne verdiğimizi bir kez daha düşünelim. Sen insan mısın? Evet, insansın.